Neden abilik yapmıyorsunuz, neden öğüt vermiyorsunuz diye. Sizce o tartışmada Semih Noyan'ın üzerine biraz fazla mı gitti?
Ağladığına göre fazla gitmiş. Evet, yani bir, bir delikanlı bir çocuk e, sebepsiz yere bu derecede ağlayamaz. Çünkü çok dolmuş. E, hırs, sinir falan değil yani bu dolmuş bu çocuk. E, Semih de yakalamış, biraz fazla yüklenmiş sanırım. Ama Semih'in tarzı bu. E, Noyan zayıf olmasaydı, yani o duruma gelmeseydi iyiydi.
Turnuvalar başladıktan sonra Semih ve Kuretulay e, Tuncay'ın okulun önündeki alanda maç yaptılar. Ve daha sonra orada çimlere uzandılar. Siz gidip uyararak neden burada yatıyorsunuz deyip hani sert bir dille eleştirdiniz. Yani bu kadar düşman mısınız birbirinize? Neden bu tavır, neye bu tavır?
Tabii ki düşman değiliz. Dediğim gibi yere düştükleri an ben onların yanında olacaktım. Buradaki herkesin olduğu gibi. Ama e, orada turnuva yapılacaksa ve yeri kararlaştırılmışsa orada oynanır. E, gerekirse akşama kadar oynanır, sabaha kadar oynanır. Ama orada bizim işimiz bittiyse bizim kendi oturduğumuz alan var. Bizim oralarda oturmamızın bir anlamı yok. E, bu kadar da samimi olmamıza gerek yok. Çünkü daha önceden insanların birbirine ettiği laflar, sözler, hakaretler, buna benzer kelimeler, cümleler falan davranışlar var. Ben demiyorum ki e, düşman olalım birbirimize böyle ya, geçerken omuz atalım demiyorum tabii ki. Ama bizim kendi mekanımız var. İşimiz bittiyse e, kendi yerimize gidip kendi yerimize otururuz, orada dinleniriz. Söylememdeki kasıt buydu.
Voleybol sahasının yapımının bittikten sonra Altar'la Semih arasında çok ciddi bir tartışma yaşandı. Hatta öyle ki tüm gruba yansıdı bu. Ee, bu kez Altar'ın Semih'e karşı sözleri oldukça sert ve netti. İlk defa bunu gördük belki de. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani çok ciddi bir şekilde karşı karşıya kaldılar.
Ben o sözleri duymadım sanırım. Çok da bana dillendirmediler. Ama aralarındaki gerginliği biliyorum. E, e, çünkü Altar dışarıdan şöyle gözüküyor. Bizim burada bu şekilde ben görmüyorum. Çünkü Altar genç ve nihayetinde bir yarışmacı. E, o, o da birinci olmak istiyordur. Ama dışarıda Altar'ın egosu olduğunu söyleyen birçok insan bunu selam gönderdikleri kağıtlarda belirtiyorlar. Ee, yarışmacıdır. Fikirleri uyuşmaz, yaptığı güzel bir şey Semih e, onaylar, onaylamaz. Bilemeyeceğim.
Siz bu konuda izleyicilere katılıyor musunuz peki?
Egosu olduğunu, hırsları olduğunu, egosu demeyeyim ben Altar'a ama tabii birinci olmak için hırsları vardır. E, nihayetinde o da bir yarışmacı. Yani gün gelecek, e, eğer bizim hedefimiz karşı taraftaki yarışmacıları ekart etmek. Eğer onu başarabilirsek gitmeden aramızdan biri, bir gün birbirimizden birincilik için muhakkak tabii ki yarışacağız. Altar'da da bu hırs bazen e, çok ön plana çıkıyor sanırım. Öyle belli ediyor kendini. Ama beni rahatsız etmiyor.
Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Eksik olmayın.
Teşekkür ederim.